Arkadaşlar herkese karlı bir Almanya gününden günaydın. Şimdi bugün aracımızı servise getirdik. Serviste bir bakımları yapılacak. Bu arada tabi dorseyi ayırmamız gerekiyor. Bakın arkadaşlar, hemen böyle arka bölüme geliyoruz dorsenin. Şurada bir emniyet stopu var. Bunu kendinize doğru çekiyorsunuz. Pıst diye bir ses gelir, tamam mı? Birinci aşama bu. Bunu çektik, hemen hızlı bir şekilde anlatıyorum. Arka dorse komple kilitlendi. Arka dorsenin kilitlenmiş olduğunu emin olmak için arabayı çalıştırıyoruz. Çalıştırdıktan sonra hafiften bir ileri doğru gidiyoruz. Eğer araba gidemiyorsa anlayın ki dorse kilitlenmiş demektir. Birinci bölümü yaptık. Birinci bölümü yaptıktan sonra hemen ikinci bölüme geliyoruz arkadaşlar. Bakın şuradan aracın şeyini alıyoruz. Kumandasını alıyoruz. Bu dorseyi ve çekiciyi ayarlar. Buradan hemen şurada çekicinin arka bölümüne basıyoruz. Bakın çekicinin arka bölümüne bastık. Hafiften dorseyi yukarıya doğru kaldırıyoruz. Buradaki amaç dorse biraz yüksekte kalsın. Tamam mı? Dorseyi kaldırdıktan sonra bu da ikinci bölüm. Hemen bunu yaptıktan sonra bakın dorse biraz yukarıda kaldı. Yani hafif yukarıya doğru meyilli oldu. Hemen bunu yaptıktan sonra buraya geliyoruz arkadaşlar. Bu ikinci bölümdü. Buradan hemen bu tarafa geçiyoruz. Üçüncü bölüm. Üçüncü bölümde burada bakın. Ayak var burada. Bu ayak kolu hemen şurada araya bir yere takılıdır. Bunu hemen yukarıya doğru kaldırıyoruz. Şu şekilde yere sabitliyoruz. Sabitledikten sonra komple arka bölüm gördüğünüz üzere sabitlendi. Bu da üçüncü bölüm arkadaşlar. Üçüncü bölümden sonra dördüncü bölümde bakın burada plate var. Bu plate'i alıyoruz. Önce kendinize doğru, sonra da şurada bir tırnak vardır. Şu şekilde plate'i burada kilitliyoruz. Artık şu anda dorse çekiciden tamamen ayrılmış oldu. Sonra da arabamıza geliyoruz. Arabamızı hafif, yani yaklaşık yarım metre kadar ileriye alıyoruz ve şuradaki arayı açıyoruz. Yani dorsenin artık ayrıldığına emin oluyoruz. Dorse ayrıldıktan sonra şurada iki tane elektrik kablosu, iki tane de hava kablosu var. Sırası önemli değil. Bunları sıra sıra çekin. Ondan sonra da şurada bakın yerleri vardır. Yerlerine koyun ki bu motorun arasına kaçar, aşağı düşer, bilmem ne olur. Bu kablolar kopar. Onun için bunları da emniyete aldıktan sonra arabamızı, çekicimizi komple dorseden ayırmış oluyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Takip ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın.